Herkese selamun aleyküm. Şimdi bu termikten bahsetmiştik. Çoğu kişi arızalı dedi. Arayıp yardımcı olmaya çalışan abilerimiz de oldu. Konuyu anlattığımızda, sordukları şeylere cevap verdiğimizde arızalı dediler. Değiştireceğim dediler. Şimdi 3-4 bin lira, 5 bin lira para abi. Vallahi yazık günah. Ne yaparız ne ederiz dedik. Tesisata baktım, kontrol ettim. Buradan buraya kadar arkaya gidiyor. Oradan çıkıyor, devam ediyor. Geldim buraya. Geldim buraya, sigorta panosunu kaldırdım. Sigorta panosunu söktüm, dedim nereye geliyor baktım. Baktım buraya geliyor. Baktım panoya girmiyor. Buradan dümdüz devam ediyor buraya. Öncekileri buralara her yeri bantlamışlar, parçalamışlar. Buradan bantlamışlar. Sarı siyah dediler. Baktım buraya geliyor. Buradan geliyor. Buradan adamlar bunu çekmişler. Direkt getirmişler, aküye vermişler artı kutbuna. Ulan bir baktım nasıl olacak. Aldım buradan verdim. Direkt bunu direktmen aşağıya. Marş dinamosuna getirdim. Sonra yani bir saatlik uğraş sonucunda <clears throat> bir saatlik uğraş sonucunda ne oldu? 5000 TL cebimizde kaldı. Termimiz sağlammış. Gidip termik almak zorunda kalmadık. Bugünlerimize de şükür.